Selam, bir yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün salı ve biz evdeyiz. Neden evdeyiz? Çünkü ben size bunu anlatmadım ama biz televizyona cikiyoruz. Markus'un bu Lego işi bayağı bir ilgi çekti arkadaşlar. Gazetelere çıktık. Ondan sonrasında işte bugün S V R'den, em, Almanya'daki bir kanaldan <clears throat> insanlar gelecek, e, yarım saat sonra. Ondan sonrasında Markus'un bu Lego işleri hakkında küçücük küçücük bir, em, program yapacaklar. Yani program dediysem işte birkaç dakika onu çekecekler. O yüzden evdeyiz. Em, dün bayağı bir her yeri tertemiz yaptık. <laughs> Aşağısını toparladık vesaire. Ve evet, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Kameraya bakın. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Bir tutmaya çalıştım. O kadar ağır ki. Bunun yanında benim statif, <laughs> statifim şey gibi, çocuk gibi kalıyor. İndila da geldi. İndila teminden beri yukarıdaydı. Evet, şimdi beni interview yaptılar arkadaşlar. Biraz yavaş konuşuyorum, aşağıdalar çünkü. Ondan sonrasında Markus'la beraber e, interview yaptılar. Ondan sonrasında evet, e, çok bu Markus'un saat kulesini yapmıştı ya İzmir'den. Onu çok çektiler. Şimdi aşağıda Markus'u çekiyorlar. Ondan sonrasında bir de çocuk istediler. <laughs> Yani e, çocuklar da veya başka birisi de olsun diye. Sonra gideceğim, o tavukları var ya, o ailenin çocuklarını getireceğim buraya. Almaya gideceğim. Getirdikten sonra onları da çekecekler. Ondan sonra sanırım saat dört olur. Saat şimdi on iki. üç saatten beri buradalar. Çocukları saat bir buçukta almaya gideceğim. ikide buradayım. Ondan sonra çocukları çekecekler. Ondan sonra biter sanırım. Evet. Dışarı çekim yapıyorlar. Bir film starımız Markus. <laughs> Em, bitti arkadaşlar. Ben öğleden sonra çocukları gittim almaya. Ondan sonra bittikten sonra onlarla e, dondurma yemeye gittik. Ondan sonra eve götürdük. Ve şimdi de Stuttgart Milaneo gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü duyduk ki orada e, ramen e, restorantı açılmış Milaneo'nun içinde üstünde. Ve dedik ki bugün yorulduk ettik, bir şey de yapmadık aslında ama yorucu gene de. Markus dedi ki böyle bir ödül olarak, merkst du das, wir dürfen später keine Autobahn fahren. <laughs> Ähm, ödül olarak gidelim oradan bir tane kaçamak yapalım. Ve yarın aslında benim tartınma günüm ama olsun. Gidelim. Nee, nee, da drüben, das Nudelding.
Was? Ist der aus Darmstadt nicht auch rausgefahren?
Eins sieht eher diätmäßig aus als meins. Hmm, hmm. Sen ben yıkandım mı çok seviyorsun galiba. Ben bu duş jelini kaybetmeyeyim. Sen bu duş jelini çok seviyorsun. Değil mi paşam? Değil mi paşam? <laughs> Uy. <laughs> Oh. Hmm. Oh bebeğim. Oğlum benim. Oğul paşam benim. Erkek oğlum benim. <laughs> Hmm. O paşam. <laughs> Selam.
Merhaba.
Arkadaşlar çoktan beri çekmedim. Bugün cumartesi. Daha yeni kalktık. Ve şimdi annemle babamı almaya gidiyoruz. Onlarla beraber Türk bakkalına gideceğiz. Em, haftaya biz yokuz. Söyleyeceğim daha nereye gideceğimizi. O yüzden dedik ki annemle babamla bir alışveriş yapalım. Çünkü bayramdan birkaç gün önce geleceğiz. Ondan sonra tabii ki geldik mi bir iki günümüz var. Ondan sonra işte alışveriştir bir şeydir bilmem ne falan koşturmayalım diye şimdiden gidiyoruz. Sizi tabii ki yanımıza alıyoruz ve evet sonra görüşürüz. Biz alışverişi yaptık ve yemekteyiz bile. Markus da burada. Hadi bize afiyet olsun.
Äh, ich weiß nicht, ich probiere, aber, aber Başak und äh, Topkar, äh,
Selam. Ben gene bayağı oldu çekmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bayağı dediysem belki üç dört gün falan oldu. Bugün de zaten çarşamba. Markus'u bekliyorum. Markus geldiği zaman gene o snack party'ye gideceğiz. Gene birkaç tane siparişim var. Gösteririm size neler aldım diye. Çok şey yok yani o kadar da. Ondan sonra sonra kahve yapıyorum şimdi kendime ve artık bugünden itibaren valizi e, toplamam gerekiyor. Daha söylemedim size. E, Lego dünyasına, Legoland Danimarka'ya gidiyoruz arkadaşlar, Billund'a. Yalnız gitmiyoruz. O tavuklu aile çocuklarıyla beraber gelecekler ve onların Hırvatistan'dan arkadaşları var. E, karı koca ve oğulları. E, onlar da gelecek. Böyle bir tane tatil evi gibi bir şey e, kiraladık. Galiba beş yatak odalı, dört tane banyolu vesaire vesaire. Ama ucuz gerçekten. Ve e, iki gün Legoland'dayız. Bir tane Lego Park'tayız. İkinci gün Lego evindeyiz. Ondan sonrasında öbür günlerde böyle Danimarka o kadar çok büyük bir ülke olmadığı için böyle günlük e, yerler seçip oraya gideceğiz. Tabii ki vloglayacağım. Tatil vloglarının o kadar çok hoşuna gitmiyor. Yani sizin hoşunuza gitmiyor ama bizim için de <laughs> yapıyorum. Çünkü biz çok seviyoruz izlemeyi. Kendi tatillerimizi. Ee, evet, başka bilmek istediğiniz bir şey var mı? Dün değil, evvelsi gün on kiloyu, on kilo kilo verdim. on kilo arkadaşlar. Geçen sefer demiştim galiba değil mi? sekiz dokuz civarında falan kilo verdim diye. Şimdi on kilo oldu. Bir gelecek on kiloya diyorum. Umut ediyorum. <laughs> Bakalım. Yani Paskalya bayramını Danimarka'da geçireceğiz arkadaşlarla. Öyle kedilerimize tabii ki e, görümcem bakacak. Otomatı da gösterdim. E, ürünler falan boş olduğu zaman benim zaten dediğim gibi cep, cep telefonumla zaten e, hep bağlıyım e, otomata. Ben onu söylerim yani şu şu azaldı lütfen koyar mısın diye gösterdim. Onu da biliyor. Öyle. Selam arkadaşlar. Bugün cuma. Bugün em, tatil günü ve biz bayağı bir şeyler arabaya koyduk. Markus da <coughs> Markus da kedilerin kumlarını tam dolduruyor. Ondan sonra dedim ki bir tane em, şemsiye al çünkü Danimarka'da bayağı yağmurlu gösteriyor. Olur ya bir yeri falan gezerken şemsiye olsun yanımızda. Araba dolu. Tabii ki böyle kiralık eve gittiğimiz için içinde ne var ne yok falan bilmiyoruz. Öbür ailelerle de konuştuk. O Hırvatistan'dan gelen aile tabii ki o kadar çok şey dedik sen getirmesen çünkü zaten bayağı bir arabayla geleceksin. Ve um, evet işte tuvalet kağıdıdır, um, Tuvalet kağıdıdır. Ondan sonrasına Mama gleich jetzt. Ist noch Radio.
Ja, red weiter.
Um, ondan sonra işte tencere aldık yanımıza, bir tane olur o şey yoktur diye. Ondan sonrasına yani baya baya işte baharatlar, tuz, karabiber sanırım vardır ama gene de temizlik malzemesi vesaire falan. İlk defa böyle bir kiralık eve gidiyoruz. Um, evet yani yemeğimizi de orada yapacağımız için bazı şeyleri aldık ve şimdi yola başlıyoruz. Erken çıkacaktık. Saat dokuz buçuk oldu ama ilk gideceğimiz yer arkadaşlar Hamburg. Hamburg'a gidiyoruz. Hamburg'da bir geceliğine kalacağız. Ondan sonrasında oradan devam Danimarka'ya.